Herkese merhabalar. Bazı insanlar vardır, hayır demekten ve gerilim çıkmasından çok korkarlar. Kimseyle kötü olsunlar istemezler. Onlara göre hayır diyememelerinin sebebi aman gerilim çıkmasın, herkes mutlu olsun, onların mutluluğundan başkaları da mutlu olsun isterler. Yalnız şöyle bir durum vardır. Onlar sorun çıkmasın, herkes mutlu olsun diye bu şekilde davranırlar ama karşısındakiler bu durumu kullanmaya başlarlar. Onu maddi manevi sömüren, kullanan kişiler ile dolmaya başlar etrafı ve sen bu şekilde davranmaya devam ettiğin sürece farkında olmadan o kişilere sana karşı bu şekilde davranmaya teşvik etmiş oluyorsun. Hem bundan rahatsızlık duyuyorsun hem de sana saygısızlık yapmalarına müsaade etmeye devam etmiş oluyorsun. Karşı taraf senden bu mesajı alıyor. Peki aslında ne yapman gerekiyor? Ortada bir sorun varsa bunu açık bir şekilde ifade etmen gerekiyor. Ben bu davranışından rahatsızım. Karşı taraf anlasa da anlamasa da sesini çıkarmalısın. En azından bir duruşun ve sınırın olduğunu herkes bilsin.